Verilen bilgiye göre kosinüs x değeri 2 bölü kök 13'tür. Üçgeni çiziyoruz. Pisagor'u kullanarak 13 eksi 4 9. Burasının 3 yaptığını söyleyebiliriz. Bu üçgene bakarak sinüs dediğimizde 3 bölü karekök 13 olacaktır. Kotanjanta komşu bölü karşı üçgeni çizdik. 2 bölü 1 yazıyoruz. Çünkü bunun altında 1 var. Pisagor'u uyguladığımız zaman hipotenüs karekök 5 oluyor. Kosinüs değeri de 2 bölü karekök 5 olur. Ark kosinüs 1 bölü kök 2 pi bölü 4'tür. Sinüs pi bölü 4 de buna göre yine kök 2 bölü 2 veya 1 bölü kök 2'dir. Ark kotanjant 1 bölü kök 3 eşittir pi bölü 3'tür. Tanjant pi bölü 3 de kök 3 yapar. Ark kotanjant eksi 1. Kotanjantın eksi 1 olduğu iki tane bölge var. İkinci bölgede pi eksi pi bölü 4'ten 3 pi bölü 4, dördüncü bölgede de 2 pi eksi pi bölü 4 ya da eksi 0 eksi pi bölü 4 olarak alabiliriz. Sekant 1 bölü kosinüs yaptığı için çift fonksiyon içerideki eksilik ortadan kalkar. Yani sekant pi bölü 4 ile özdeştir. 2 bölü kök 2'den kök 2 olur. Burada da ikinci bölgede eksi karekök 2 çıkacaktır. Sinüs eksi x eksi sinüs x'e eşittir. Burada eksiyi dışarı aldık. Sinüs 4 pi bölü 3 de 3. bölge olduğu için pi artı pi bölü 3 şeklinde yazıldığında burada eksi kök 3 bölü 2'ye eşit olur. Yani sinüs pi bölü 6'nın negatifi. Başta da eksi olduğu için eksi eksi artı yapar. Ark kosinüs kök 3 bölü 2 dediğimiz zaman da açımız buradan pi bölü 6 bulunur. Ark sinüs 5 bölü 13. Bunun sonucu bir açıdır. Öyleyse bu açıya bağlı olan dik üçgeni çizelim. X dediğimiz zaman sinüs değeri 5 bölü 13 oluyor. 5, 12, 13 üçgeninden burası da 12 olur. Tanjant x'i bulmak istersek o da 5 bölü 12'dir. Ark tanjant 1 bölü 3'e x diyelim. Buna göre tanjant x 1 bölü 3 yapıyor. 1 bölü 3. Pisagor'u uygularsak burası karekök 10 olur. Kosinüs x değeri de buna bağlı 3 bölü karekök 10'dur. Ark kotanjant 3'e x dersek burada kotanjant x eşittir 3 olur. Yani 3 bölü 1'dir. Pisagor uyguladık. Karekök 10 oldu. Sinüs x değeri de buna göre 1 bölü karekök 10 olur.